Evet kıymetli dostlar, kıymetli kardeşlerim, ben Deniz bir girizgah yaptım. Dikkat ettiyseniz selamı vermedim henüz. Çünkü selamı şimdi oturduğumuz yerde Allah'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Yine cennet lisanıyla, Kur'an kelamıyla söyleyelim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu elveda denilen şu günlerde Allah bizi bu selamla inşallah gönlümüzü ferahnak eylesin. Gönlümüzü rahatlatsın. Şimdi kıymetli hocamız, yüzlerce binlerce talebelerin yetişmesine vesile olan, binlerce insanımızın hayatına katkılarıyla, güzel katkılarıyla dokunan, Allah razı olsun bizi kırmadılar, geldiler. Kıymetli emektar İmam Hatibimiz Kasım Yağcıoğlu, Hafız Kasım Yağcıoğlu hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Bizi kırmadınız, geldiniz. Dedik ki duamızı sizlerle yapalım.
Sağ olun. Estağfurullah.
Efendim, Allah razı olsun.
Elimizden geleni yaparız inşallah.
14.000 hatim son 3-4 günde haber verdik kıymetli hocam. Hemen insanlarımız ya keşke önce haber verseydiniz dediler. Şu anda açamadığımız daha devam ediyormuş. Haber aldık. Şu anda hatimler gönderiyorlar. Biz kardeşlerimize şuradan şöyle söz verelim. Programdan sonra yetiştirdiğiniz hatimleri de muhakkak dikkate alacağız. Özel böyle meclislerde, Arefe gecesi de kıymetli hocalarımızdan, hocalarımız gibi büyük üstadlarımızdan bizler de dilimiz döndüğünce dualarınızı yapacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun.
Bayrama giriyoruz, Ramazan tamamlanıyor son gün. Bir yandan da bayrama giriyoruz. İnsanların hastalığı, ustalığı bir sürü şeyler var ama sizin lisanınızdan şöyle birkaç kelam olsun, bir nasihat almak isteriz. Çünkü birçok insan büyüklerini ziyarete de gidemeyecek. Büyüklerinin sohbetinde, yaşça büyük olanların da, ilmen de büyük olanların da huzurundan mahrum kalacaklar. Ancak uzaktan uzağa konuşacaklar. Siz bize bir büyüğümüz olarak ne tavsiye edersiniz? Sonra da dua yapalım inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederiz, şükrederiz ki bizleri böyle bir mübarek bir aya merhaba dedirdi. Yine böyle bir mübarek aya da elveda dediriyor. Efendim bu ay biliyorsunuz rahmet ayı, mağfiret ayı,
Evet.
kurtuluş ayı, Allah sadece bu ümmeti Muhammed'e mahsus olmak üzere 1000 aydan hayırlı bir gece içinde bulunuyoruz.
Evet, Kadir Gecesi. Evet.
Bu bizim için şüküründen belki çok aciziz ama yine elimizden geldiği kadar da yalvarıyoruz Cenab-ı Hakk'a. Bakın şimdi önümüzde yarın akşam Arefe, öbür gün bayram diyeceğiz. Burada büyük bir şey var. Sakın bu koca bir Ramazan'da kazandığımızı bayram ertesi kaybetmeyelim. Buna devam edelim. Sağ olsunlar. Kur'an okuma aşkı hemen hemen her tarafta ayak, yani böyle bir gelişme oldu yani. Şimdi 14.000 hatim. Bu belki seneye 140.000 hatim olur.
İnşallah.
Bunu çünkü okuyanlar var. Şimdi affedersiniz, bizim de Kadir Gecesi'nde bir hatim duamız vardı ama biz o hatimlerin çoğunu biz kendimiz okumadık. Nereden okudular? Bir kısmı Manisa'dan geldi. Bir kısmı efendim
Türkiye'nin dört bir tarafından yani.
Kastamonu'dan geldi.
Her yerden geldi. Evet.
Bir kısmı Türkiye'nin birçok yerlerinden geldi. Bir cami diyelim, bir mescit diyelim. 7000 hatim duası yapıldı. 14 daha ne yapar? 14, 7 daha 21 mi yapar?
21 yapar.
21.000 hatimle ve emeğini veren değerli dostum efendim Fatih Efendi böyle içinden gelerek, severek, okuyanları severek, dinleyenleri severek anlatıyor. Böyle böyle yapıldı. Milyonlara yakın salavat getirildi. Dualar yapıldı. Diğer sure-i şerifler okundu diye. Bakın şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Hazreti Musa zamanında, Musa Aleyhisselam'ın duası bu. Kâle Rabbi gfirli ve le ahi. Bak bak ne güzel şey görüyor musunuz?
Evet.
Ya Rabbi beni affet, kardeşimi de affet diyor ya. Biz de bunu böyle yapacağız şimdi.
Ya ne kadar güzel.
Madem ki biz Kur'an okuduk, hatim ettik, hatim ettiriyoruz, okutuyoruz, okuttuk.
Şimdi kardeşlerimizin de affı için dua edeceğiz.
Biz de
Değil mi? Şimdi kardeşlerimizin de affı için.
kardeşimiz, hep kardeş değil miyiz biz? <clears throat> Çünkü Cenab-ı Hak yeryüzündeki bütün insanlara diyor ki siz kardeşsiniz diyor. Tekrar kardeşsiniz demeye lüzum yok. İnnemel müminune ihvetun buyuruyor Cenab-ı Allah. İşte biz kardeşiz. Kardeşler birbirine dargın olmaz. Kardeşler birbirine kırgın olmaz. Kardeşler birbirlerine karşı içten bir sevgiyle birbirlerinin yüzüne bakarlar. Hasimle değil, hısımla olmak bakarlar böyle. Allah cümlemizi bu Sevgiden mahrum kılmasın.
Amin. Amin.
Annemiz bakın ne diyor? Rabbi firli. Bakın Rabbi firli. Herkes dua yaparken evvela kendinin affolmasını istiyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'deki dualar bu.
Evet.
Evvela Rabbi firli ve la ahi. Rabbi firli.
Ve hatta veli valideyi.
Vel men dahale beytiye müminen diyor.
Ya Hazreti Nuh Aleyhisselam.
Bu haneler yapanlar belki çok seneler oldu. Kaç yüz sene geçtiyse ama diyor ki Rabbi firli vel men dahale beytiye müminen. Bu hanedeki müminleri de affet diyor.
Evet, hem anne babaya dua ediyor, hem kendisine dua ediyor. Evime gireni de affeyle mümin ve müminat olarak diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın duası.
Yani şimdi bunu bu güzel terbiyeyi, bu güzel adetimizi, bu güzel sünnetimizi Allah bize terk ettirmesin.
Ya. Amin, amin, amin.
Çok sevdiğim bu dostumuz, dostum benim. Tabi babasından dostuz yani. Sadece Fatih Efendi'den değil, babası da çok değerli bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Allah bu okunan hatimlerden de hissedar eylesin onu.
Amin efendim.
Çok emektar bir insandı.
İnşallah. Efendim bizim kardeşlerimiz de hakikaten sizin buyurduğunuz gibi bu sene gerçekten çok sahip çıktılar. Bizim seyircimiz anlatılan her konuya sahip çıktılar. Ne konuşuyorsak hemen ertesi günü buradan o kadar güzel bir şekilde dönüşler aldık ki şimdi inşallah hatim duasıyla beraber heyecanla bekliyorlar. Arzu ederseniz başlayalım mı?
İnşallah.
Hem <coughs> vaktimizi şey yapmış olalım. Efendim hatim duasını lütfederseniz biz şimdi bu gecenin berekatıyla, ama sizin bize ayrıca ikazınız varsa, sohbet olarak bize vermek istediğiniz varsa onu da dinleyip öyle geçebiliriz.
Efendim, bizim size ikazımız olmaz. Çünkü siz çok güzel bir makamda bulunuyorsunuz. Bu makamın ne olduğunu da biliyorsunuz.